Arkadaşlar ortancanın güzelliğini görüyor musunuz? Renkler, pembeler, şöyle morlar, maviler aynı şeyin içinde, yani aynı kökende her renk var. Açık renk, yeşiller ve kocaman kocaman. Gerçekten ortanca ayrı bir güzel ya. Burası yayla havası olduğu için gerçekten yayla havası, serin havayı çok seviyor ortancalar. Bakın. Yani böyle bahçeme ben de dikmek istiyorum ama olur mu bilmiyorum orada. Ay olmasını o kadar çok isterim ki. Güzelliğine baksanız arkadaşlar. İnsan çekmeye gerçekten doyamıyor. Bildiğiniz ağaç olmuş yani. O kadar büyük ki. Şuna bakın. Ay güzelliğe bakın ya. Böyle bir güzellik yok. Gerçekten. Şu anda etrafında dolaşıyorum ha, kocaman. Şöyle bakın. Şuralar daha böyle gölge olan yerler daha mor, lila gibi böyle renkleri. Şu taraftakiler daha böyle şey, daha pembe. Ay şunun renginin güzelliğine bakın. Hepsi ayrı güzel gerçekten. Allah'ın nimetleri gerçekten. Allah'ım nasıl güzel renkler vermiş. Sanki böyle boyasam bu kadar güzel olmaz yani. Şöyle bakın şu alt tarafları. Bu arada aşağılarda pis pis otlar var. Ayaklarıma dolandı. Şöyle bakın. Burası böyle Zeliha teyzegilin komşularının bahçesi. Şöyle bakın. Böyle yaylada, ta dağın eteğinde yani burası. Biz buraya şu an su doldurmaya geldik. Ben de böyle gelmişken bu gerçekten şu güzelliğe kayıtsız kalamadım arkadaşlar. O kadar güzel ki böyle videolarımda hem size göstermek hem de böyle anı kalması çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok güzel. Bunu görünce hemen böyle ortanca alıp bahçemize böyle dikesim geldi yani, o kadar güzel. Şöyle biraz sessiz olayım ve size bu güzellikle baş başa bırakayım.
Bu ne acaba arkadaşlar? Burada böyle bir iri yapraklı farklı bir şey var ama o açmamış da. Şöyle ortası kırmızı. Değişik kokuyor. İnşallah bahçemize dikeriz. Bizimkisi de bu kadar güzel olur inşallah. Gerçekten çok güzel. Buranın havası serin olduğu için arkadaşlar herhalde yayla havasını çok seviyor. Serin, duvar dibi galiba. Değil mi Zela teyze?
Efendim?
Mesela ortanca serin havaları çok seviyor zannedersem.
Evet. Sulak yerleri.
Ama sizin, evet, sizin bahçede de böyle olmuş ya.
Nemli. Evet.
İnşallah sizinki de böyle güzel büyür.
İnşallah.
Şunun güzelliğine baksana ya, maşallah ağaç olmuş resmen.
İyi.
Şöyle büyüklüğünü şöyle göstereyim arkadaşlar. Kocaman yani. Benim boyumu geçmiş.
Hacı abi rahmetli bunları İstanbul'dan getirmiş fidanını.
Ha, öyle mi?
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Şunlar da mı ortanca?
Şey, amca öldü mü?
Öldü.
Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Diken amca ölmüş ama anısı böyle güzel yaşatılıyor işte bahçede. Hani bir tane bir ağaç diksen bile o sene yani sen görmesen bile onu başka nesiller, torunların, çocuklarına vesile oluyor yani. İşte ağaç dikmenin, çiçekler dikmenin anlamı bu kadar büyük bence de yani. Zelal, şurada bir şey daha var. Bunlar ne?
İşte onlara diyor. Onlardan mı o değil?
Bilmiyorum, yaprağı farklı onun.
Ha, bu karınca flu. Şunlar.
Aa, ama şöyle bir şey var. Baksana arasındaki şeye.
Karınca flu diyorlar.
Karınca fulü mü?
Aha. Minik minik güzel açıyor.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Karınca fulü diyorlarmış böyle.
Çıtır çıtır açıyor.
O zaman şeye benziyor, ortancaya benziyor.
Evet, onun bir değişik versiyonu.
Çok güzel.
Bunları da kesen kesen.
Gari. Ne? Abdiye bak.
<laughs> Gel. Ha, bak bak bak. Ne güzel gidiyor.
Heh, oturuverdi gari.
Bak çağırıyor. Bak çağırıyor.
Buranın manzarası bir ayrı. Değil mi?
Ha, çok güzel manzarası.
Maşallah cevizler.
Ha, ay kekik kokuyor.
İşte deli kekik yabani.
Hani? Ha, ne güzel kokuyor. Buranın manzarası da çok güzel. Şu başalan şurası mıydı?
Evet.
Şurayla mıydı?
Aa.
Orası neresi?
Orada neresi? Bir soralım biliyorum.
Şu ev de güzel ha. Değil mi? Şu ev çok güzel.
Öyle bileydik biz alırdık.
Birliğimizi beğendim bakıyor.
Her taraf çıkıyor o. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ulviye abla.
Oh 5 dakika öyle dedik, yürüyelim gidelim. Ay çok güzel.
Ne güzel esiyor hava. Evet, peçete düştü.
Ay ne geldi diye korktum.
<laughs> Tepengi peçete düştü. Ay maşallah.
Benim Mercan Köşkü, Mercan Köşkü bu sene yok.
Öldü mü?
Çıkmadı.
Kurudu dondan.
Ha.
Hani gravürlerin nerede?
Gravürleri hep de şey götürdü.
<laughs> Köstebek.
Köstebek.
Ana.
Bir tanecik var orada.
Öde bir tane var hemen.
Onun gözünü bakıyorum o renk ne renk bilmiyorum.
Allah canını almasın.
Ama burada ufacık ufacık var.
Rengi çoğuldu senin.
Çok güzeldi yok.
Allah canını almasın benim.
Şeysine soğan.
Buraya bakalım.
Şey yarım kaldı.
Allah'ım ya. Uçmasın oraya. Herhalde kelebek uçuyor.